Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber valizimi hazırlıyorum çekeceğim. Biz kaç gün, evet, 2 gün sonra tatile gideceğiz.
2 gün sonra.
Onda belki çekebiliriz, bilmiyorum.
Şimdi evet, biz valizimizi şöyle eşyaları hazırladık.
Evet. Evet.
Video çok uzun sürmesin diye. Naz size neler koyacağımızı gösterecek. Öncelikle kitaplar.
İki tane kitap aldım. Bunu yeni aldım yani.
Daha başlamadın.
Evet, başladım.
Başlamadığını buraya koy.
Tamam.
Diğerini çantana koyarsın. Onu kenara ayır.
Bu tam şurada. Evet, bitebilir.
İçinden düşüyor. O buraya koyma ama.
Evet.
O yolda okuyacaksın ya.
Tamam. Böyle koyayım.
Çantana koy. Evet.
Bunun içinde de böyle tokam falan var. Bir de bu ve Furby'm var.
Evet. Şimdi kıyafetlerini göster bakalım.
Evet, kıyafetlerimi. Tamam.
Önce kıyafetleri koyalım.
Şundan başlayayım. Bu neydi?
Bir pijama koyduk.
Evet.
Yani şort ve tişört. Geceleri bununla yatacak. Şortunu da koy.
Evet. Bir de şu aynalar burada.
Koy.
Neydi bunun adı? Bu karakterin adını biliyorsanız evet.
Ay, Snoopy. Snoopy.
Yazın diyecektim. Bir şey.
Evet.
Sonra böyle.
Şöyle tişörtler koyuyor arkadaşlar.
Bu şey yine crop.
Crop tişörtleri var.
Bazıları crop. Bazıları.
İstanbul'da crop giymiyor Naz.
Evet.
Sadece otele gittiğinde evet.
İzin vermiyorlar. Evet, çünkü otelde yani.
Otelde istediği kadar crop giyebiliyor.
Otel. Ay, bu açılmış mı?
Önemli değil. Koy buraya.
Şöyle. Tamam.
Evet, şortlar koyduk.
Böyle.
Tişörtler koyduk genelde. Şöyle sığdıralım. Bir dakika.
Ay, bu da açılmış. Bu da böyle.
Birazcık küçük bir valiz.
Evet.
Koy buraya.
Şöyle bir şey.
Hı hı.
Sonra şöyle.
Beyaz. Onu katlamana gerek yok.
Ben.
Böyle koy. Evet, beyaz bir şort koyduk.
Sonra
Her şeyle kombinlenebiliyor en azından.
evet.
Evet. Onu katlayabiliriz.
Şunu evet. Şöyle. Oy. Tamam.
Tamam, koy buraya onu da. Evet. Şöyle ben de düzelteyim arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir etek aldım.
O da bir etek. Şort etek.
Çok tatlı.
Evet, koyalım.
Şöyle. Katladım. Ama katlayamadım.
Katlayamadın ama önemli değil zaten.
Evet.
Onunla şimdi buraya devam edelim. Şurada iç çamaşırları var.
Tamam. Bu neydi?
Bu da crop. Hı hı, şöyle.
Crop, evet. Bu şey etek.
Evet, etek.
Şöyle. Katlayabilir misindir?
Buraya koy, ben katlayayım.
Tamam. Sonra katla. Bunu herhalde diğer otele götürmemiştik.
Biraz küçük ve katlaması zor. Evet, bu da şey havlu.
Videosunu atamadık. Videosunu atamadık.
Koyalım. Evet.
Zamanımız kalmadı. Bunu almamıştık değil mi?
Hı hı.
Götürmemiştik.
Evet, onlar tulumlar.
Evet. Arkadaşlar bu şeye çok uymuyor mu? Hani Inside Out vardı ya. Neydi?
Ha, izlemedim onu ben.
Gidendi.
Evet, evet. Şu tarafa koy.
Neşe neşe.
Naz, yalnız valizin çok büyük oluyor.
Koy buraya.
Bu neydi? Bu da tulum.
Tulum bunlar.
Bu da tulum.
3 tane tulumu var.
Hayır, bir tane daha.
Evet.
He.
3 tane işte.
Evet.
Kedini bence yanına al.
Şimdi evet.
Şöyle gösterelim.
Şöyle koydum.
Şarj. Bizim şarjlarımız da buraya girecek.
Evet.
Bunlar çok kullanmadığı şarjlar o yüzden.
Babamınki yok. Yani şu an koymadı çünkü babam işe gittiği için götürdü.
Evet. Sen 2 gün daha evdeyiz. 2 gün daha kullanacağız.
Evet.
Çantana şunları koymaya başla.
Güneş dur, şeyimi koyuyorum.
Kapibara.
Kapibara. Kapibara cappuccino. Şimdi şeylerimi göstereyim mi? Havuzda giyeceklerimi.
Evet.
Tamam.
Şunlar geçen seneki havuz ayakkabıları koyalım.
Evet. Şey nerede?
Yeni aldıklarımızı da göster.
Ha.
Yeni aldıklarımız.
Ay çok güzel bunlar. Kuromi bak.
Evet, bu yeni aldık. Kromili bikini aldık.
Bakın daha doğrusu. Şöyle çok tatlı. Aslında ben Kuromi'yi sevmiyorum ama çok güzel olduğu için.
Evet. Hello Kitty'li bulamadık çünkü.
Evet.
Şunları da göster, ayakkabıları.
Şöyle.
Bunu da bu sene aldık.
Aa, aynı oldu. Kuromili.
Evet, bu da kromili.
Bu da hele.
Keşke mor olsaydı ama <laughs> bulamadık. Mor yoktu.
Evet. Böyle bir aynam.
Bir dakika, gösteremedik, göremedik. Evet.
<laughs> Bakın. Kendisi.
Evet.
Daha doğrusu vantilatör.
Orada bir vantilatörümüz var. Şu an şarj yok.
Aa, evet.
Şarj yapacağız. Ama şarj edeceğiz.
Bunun şeyi de çıkıyor burada arkadaşlar.
Evet. Şurada yine bir kromili cüzdanımız. Koyalım çantamıza.
Sadece Kuromi değil. Ay, aa, bir tane para çıktı.
<laughs> Ben vermiştim.
Ha, minik.
Sonra tokamızı koyalım.
Evet. Toka.
Şöyle bir Dalin parfümümüz.
Küçücük. Aa, evet. Dalin.
Şurada yine bir tabii ki lipstiklerimiz, parlatıcılarımız.
Böyle burada şeylerimiz var. Ay.
Küçük tokalar mı? Bakayım.
Evet, tokalar şöyle.
Evet. Tokaları kullanacak mısın? Buraya koyabilirsin.
Kullanacağım ya.
Şimdi buraya koy bence.
Ay, yani kullanmayacağım, burada kullanacağım.
Bu bikini de başka bir bikini arkadaşlar.
Bunu da buraya koyuyorum anne.
Evet, şurada şöyle bir bikini.
Evet. Bunu hiç burada giymedim arkadaşlar.
Evet, giymek.
Bu da şeyle uyumlu olur diye.
Geçen sene almıştık. Aynısını Sare'de almıştık bunun.
Evet. Salih'le takım olacak. Şu nerede kız?
Evet. Bu da altı arkadaşlar şöyle.
Alt neydi? Ayakkabı.
Hı? Deniz ayakkabısı mı?
Ayakkabı. Evet, onunla uygun.
Uyku gözlüğünü koy.
<laughs> Buraya koyayım mı?
Koy, evet.
Şuraya koyayım.
Evet, uyku gözlüğümüz.
Islak mendil, bunu buraya koyayım.
Evet, burada bir şeyler daha var.
Aa, bu çıkmış.
Tamam. Yalnız bu şapkaları da alacak mısın? Bu kadar şapka alma.
Evet. Tamam, şu ayıcığı almayacağım, ayıcığı.
3 tane şapka var arkadaşlar böyle.
Ayıcığı almayacağım, ayıcığı.
Bir de böyle var. Sadece bunu mu alacaksın?
Ha, hayır, şunu da alacağım.
Bir de şunu alacak. Bunu yolda kafana tak o zaman.
Evet.
Çünkü bu sığmaz. Tamam.
Burada bir tane daha tokam var. Şöyle çiçekli.
Evet, bu çok seviyor.
Bunu babaannem verdi. Aşırı seviyorum. Her yere götürüyorum.
Evet, şu çantaya şunu da koyalım.
Bu parfüm. Ya arkadaşlar ya şöyle yuvarlak olan vardı ya, o bitti. Neyse. Annem bana alacakmış.
Evet, parfümü.
Şöyle yine lipstikleri.
Tabii ki yine lipstikler. Sanki her gün çeşit sürüyor. Aa, şurada bir toka daha var şurada.
Şimdi Şöyle.
Evet, deniz kabuğu.
Arkadaşlar inşallah dalga geçmezsiniz.
Bakayım.
Tablet kalem vardı ama bozuk tabii ki de.
Evet, yani bizim tabletimize uymuyor maalesef.
Olmadı. Evet. Yine böyle yani cırtını çıkarman gerekiyor.
Tamam herhalde. Tabii ki yolda tabletimizi alacağız yanımıza.
Evet. Arkadaşlar inşallah dalga geçmezsiniz. Burası çünkü bununla kullandığım için burası aslında şeyden ama kopmuş. Burası ile yine de yapabiliyorum.
Başka bir tane daha vardı. Onu buluruz olmazsa nasıl.
Hangisi?
Bir tane daha vardı. Bu olmaz çünkü.
Olabiliyor mu?
Baksanıza burası kopmuş.
Ama ben yapabiliyorum.
Bir tane daha vardı. Onu ben bulurum.
Tamam, onu bulurum.
Aa, fotoğraf makinesini alıyor şöyle.
Ha, evet. Sizin fotoğrafını çekeyim mi? Tık.
<laughs> Şu an şarjı yok.
Çektim. Evet.
Onu şarj takacağız. Üstüne koyma. Bu kadar arkadaşlar.
Evet. Bunu çantama koydum.
Tabii ki bunun içine Naz'ın sandaletleri sığmayacağı için onları büyük valize koyacağız.
Evet. Arkadaşlar bir turlasana odamı ya. Göstereyim.
Evet, odasını niye değiştirdik şöyle.
Evet.
Artık Sare ile beraber kalıyor. Şöyle göstereyim. Evet, bakın.
Çok güzel arkadaşlar. Hemen burayı toplayabiliyorum.
Burada ranza vardı eskiden. Şuradaydı masada.
Evet.
Bu şurada.
Niye ranzayı değiştirdik?
Masayı şuraya koyduk.
Çünkü depremde tehlikeli diye arkadaşım söylemişti.
Tehlikeli, evet. Evet, dolabımızı buraya aldık.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Burada böyle biz merdivenimizi buraya koyduk.
Buraya aslında şey yapacaktık.
Bu da kitaplığımız.
Neydi?
Kitap rafı yapacaktık ama tehlikeli olabilir diye yapmadık.
He. Evet ama hem burası açılmıyor hem burası açılmıyor. O yüzden.
Evet.
Annemin şeyini de koyacak.
Böyle oldu. Gayet güzel oldu arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.